Arkadaşlar merhabalar. Bugün Kangoo'nun kaloriferi çalışmıyor. Buna bakacağız. Arıza neden kaynaklanıyor? Hiç üflemiyor, çalışmıyor. 3 kademede de. Normalde 3. kademede üflemesi lazım. Çünkü rezistans arızası olduğu zaman bunu yapıyor. 1 ile 2 çalışmaması lazım. Ama şu an hiçbiri çalışmıyor. Nedenine bakacağız. Bu kalorifer panelin iki tane vidası var arkadaşlar. Onları söküyoruz. Şöyle ucu bu şekilde yıldız değil de torx şeklinde. Sökmek için böyle bir şey lazım. Torx ucu. Ondan sonra iki tane ucu var. İki tane şey var. Vidası var. Araya karışmış. Şimdi bunu söktükten sonra şurada bir konnektör var. İlk baş buraya bakın. Çünkü bizim arıza buradan çıktı. Yani ilk arıza buradan çıktı. İki tane arıza var bizim durumda. Şimdi burada şu şeyi var. Bir tane tırnağı var. Bunu çektiğiniz zaman gelmesi lazım. Şöyle biraz zorlamak gerekiyor. Bastırdığınız zaman şurada tırnak var. Tırnağı bastırıp çekilince şöyle geldi. Şimdi bizim arıza şu pinlerde oksitlenme vardı bir tanesinde. Şu baştaki sarı kablo elektrik bu arada. Bakın burası kararmış. Burayı ben kontrol ettiğimde evet elektrik geliyordu. Fakat gene de şu uç tarafına da pine de baktığım zaman ölçü aletiyle orada elektrik yoktu. Yani ölçü aletinin devamlılık modunu aldığınız zaman şu diyot moduna o pinleri tek tek hani farklı bölgelerden değdirip bakmanız lazım. Ya bu temassızlıktan kaynaklanan bir arızaydı bizimki. Birinci arıza buydu. İkincisi de bunu yaptık. Bu sefer fan 3. kademede sadece çalışmaya başladı. Yani burayı temizledikten sonra şu anda çalışıyor burası. Geri takalım. Şimdi taktık. Sadece 3. kademede çalışıyordu bizim fan. Şu anda tabii ben arızayı yaptım. Şu an bütün kademelerde faal çalışıyor. 2 ile 1'de de çalışması için arkadaşlar rezistansı değiştirmeniz gerekiyor. Eğer kabloda bir sorun yoksa. Kablolara tek tek baktık ama esasında problem şu rezistanstan çıktı.
Bu rezistansı değiştirdik ve problem düzeldi. Bizim arabada klima yok bu arada. Klima olan modellerde rezistans farklı oluyor. Bizimki klimasız versiyon. Ben 700 liraya aldım rezistansı. Segem Fans marka. Şu kalorifer motoru. Bunun üzerinde takılı şurada. Çektiğiniz zaman burada tırnakları var. Geliyor. Şimdi ben bunu yerine oturtturacağım. Daha vidalarını takmadım. Bir de bunu taktıktan sonra şu artı eksi uçları ters bağladığınız zaman fan gene ters çalıştığı için içeri hava vermiyor. Bu artı eksi uçları denemeniz lazım yani. Benim ilk taktığımda içeri gene motor çalışmasına rağmen hava vermedi. Ters döndüğü için motor. Onu da doğru bağlamak gerekiyor. Onun dışında neye dikkat etmek lazım başka? İlk başta arızayı tespit ederken arkadaşlar direkt motora ben aküden elektrik verdim. 220 volt. Şu şeyi iptal edip direkt şu kabloların ucundan 12 volt verdim. Benim motor sağlamdı yani. Motor sağlamsa arkadaşlar geriye iki seçenek kalıyor. Ya bu fan rezistansı arızalı. Rezistans arızalıysa da 3. kademede çalışması lazım sizin gene de şeyinizin, kaloriferinizin. Eğer 1 ile 2 de çalışmıyorsa kablodan kaynaklanıyor. Ya kabloda oksit var ya da bir yerlerde kopuk var. Şu kablo hattını burada bakın siyah, kahverengi, beyaz, yeşil. Bunları takip edip artık nerede kopukluk varsa bulmanız lazım. Neyse ki benim o aşamaya gelmedi. Kumanda panelinden çıktı yani. Siz de ilk baş kumanda paneline bakın. Ben boşu boşuna buraları dağıttım biraz. Halbuki buralardan çıkmadı yani. Buraya bakmamışız başta. Arkadaşlar bu Kangoo 1.4 araba için bu dediklerim tabi 1.9'larda da böyle olabilir büyük ihtimalle. 2000 model bizim araç. Bu sefer yeşil Kangoo'muz var. Daha önce mavi bir Kangoo'muz vardı. Şimdi bunu toparlamaya çalışıyoruz. Bayağı eksiği var. Motorda bazı bakımlar yapacağız gene. Arkadaşlar beğenmeyi unutmayalım. Kanalımıza abone olalım. Teşekkür ederim. İyi günler.